Geçen araba kaç para?
Geliyor. Evet, geliyor başbakan. Başbakanın arabası geçiyor. Maşallah öyle bir geçti ki rüzgar gibi. Maşallah. Rüzgar, başbakan, başbakan. İftar var yukarıda. Ulus Mahallesi'nde iftar var.
Bizim dükkanları da çek oğlum.
Şuraya bak.
Dükkanın önünden geçti ha.
Haç konvoyu ya, şuraya bak ya. Helikopterde
Öyle ya.
keskin nişancılar da bekliyor orada. E, helikopter niye bekliyor orada? Orası mı? O taraf.
Ne işi var ya?
Oğlum o tarafta değil ki iftar, o tarafta.
Millete mi vuracak? Oradan gözetliyor. Gözümüzü gözümüzden geçiyor.
E neye gözetti? Babasının ayağına gözetmiyor ya.
Ya bakıyor işte, bir araç var mı? Bir şey var. Veyahut onda jammer var. O da olabilir yani helikopterde.
Yok ya, hava saldırısı var mı diye bakıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim. Bunu komedi filmi olarak izledim bu.
Neyse arkadaşlar, Kocaeli Gebze Beylikbağı Mahallesi'nden diyeceklerimiz bu kadar. Takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım. Ben
Karaca Çocuk'uyum. Turkcell Ada Bilişim.
Genelkurmay Başkanı, Cumhurbaşkanı, Başbakan.
Bekleriz.
Hadi bakalım.